Öncelikle tabii ki bu görüşmediğimiz zaman diliminde hayvanlarımız yaşlandı. Nüfusa yenileri eklendi. Nüfustan bazıları maalesef eksildi. Ve bu süreçte yaşadığımız tabii ki deneyimlerimiz arttı, bilgi ihtiyaçlarımız arttı, yeni yerler keşfetmeye açlığımız arttı. Ve bunları sizinle paylaşmak istediğimize karar verdik. Geri döndük. Evet, yeni yılın ilk videosunda sizi tanıdığınız bir simayla karşılamak istedik. Bu vesileyle Benek Hanım'ı ilk videomuza konuk olmak üzere davet ettik ve sağ olsun bizi kırmadı. Önceden izleyenler bilir, kendisi işitme engelli bir kuzucuk. Sizinle işitme engelli hayvanlarla nasıl iletişim kurabiliriz? İşitme engelli bir hayvan sahiplenmek nasıl bir şeydir? İşitme engelli bir hayvan sahiplenmenin zor yanları nelerdir? Bu konularda nelere dikkat etmemiz gerekir? Ele almak istedik. Benek'le e, hazin ve hüzünlü bir tanışma hikayemiz var ama mutlu sonla biten bir hikayemiz var. Bundan yaklaşık dokuz on sene evvel giden bir arabadan attılar. Dörtlü yaktık, ne attıklarını anlayamadık ve sağa çektiğimizde bir anda Benek'le karşılaştık. Çağırıyorduk, sesleniyorduk ve anında tepkilerinden işitme engelli olduğunu fark ettik. Normal bir köpeğe göre çok daha ajite tepkiler veriyordu ve sesimizin geldiği tarafa değil, tam aksi yönüne bakıyordu ve çok ciddi bir panik halindeydi. Veterinere götürdüğümüzde öğrendik ki Benekçik meğerse hamileymiş on bir bebeğe. Fakat o çarpmanın etkisiyle maalesef karnında bebişleri kaybetmiş. O gün bugündür benimle kendisi. Öncelikle işitme engelli köpeklerde tabii ki e, duyamadığı için diğer duyuları daha gelişmiş vaziyette. Örneğin koku alma duyusu çok daha gelişmiş vaziyette. Görme duyusu çok daha gelişmiş vaziyette. Dolayısıyla kulağı duymadığı için benden uzaklaşmak onun için bir anksiyete sebebi ve e, o yüzden sürekli gözü gözümde, başı dizimde. <laughs> Çok romantik oldu. Ekstra böyle bir ilgiyle hani beni kolaçan eder ve hareketlerimi takip eder bir hali var. Farkındaysanız hep benden bir komut bekliyor. Ki Benek hiç eğitim, profesyonel bir eğitim falan da almadı. Ee, ilk günden beri böyle bir telepatik bağımız var kendisiyle diyebilirim.
Öncelikle sağır bir köpeğinizin olmasının hem çok güzel hem de çok zor yanları var. Sağır bir köpeğin sadece sahibi ya da ebeveyni olmuyorsunuz. Aynı zamanda o köpeğin kulakları oluyorsunuz. Dolayısıyla sorumluluğunuz aslında iki kat artıyor. Kendisi dışarıdan gelen tehlikeleri tabii ki kokusunu alabiliyor, tabii ki sezinleyebiliyor ama duyamıyor. Örneğin biz şu anda Maçka Parkı'ndayız. Burada herkes köpekleriyle beraber geliyor. Fakat şu an bir yolda ilerliyor olsak, arabaların geçtiği işlek bir caddede gidebiliyor olsak maalesef arabaların sesini duyamadığı için normal bir köpeğe göre ekstra panik olacağından e, öncelikle köpeğinizin sizinle bağının yüzde yüz kuvvetlendiğine emin olmadan araba anlamında işlek caddelerde ya da diğer sahipsiz köpeklerin ya da sahipli ve agresif olma ihtimali olan köpeklerin yanında son derece dışarıdan gelecek tehlikelere karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Onu korumak adına da mümkünse tasmasını açmamak ve kendinize mümkün olduğunca yakın yürütmeniz gerekiyor. Dışarıdan gelen tehlikeleri diğer köpekler için önceden sezinleyemediği veya o köpeğin ayak seslerini ya da işte hareket halini ya da hırlamasını ya da havlamasını önceden duyamayacağı için eğer sağır bir köpek sahibiyseniz bu tehlikelere karşı ekstra duyarlı olmanız lazım. Çünkü bir anlık dalgınlık haliyle böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Sağır köpeklerde diğer köpeklere nazaran daha fazla göz teması ve daha fazla fiziksel temas isteği olabiliyor. Ee, Benek de tabii ki benim sesimi bilmiyor, duymuyor ama hep benden bir komut ve bir hareket ve bir onay bekliyor gördüğünüz gibi. Ben durduğum zaman duruyor örneğin. Ben yürüdüğüm zaman yürüyor. Birisi onu sevmek istediğinde örneğin önce bir bana bakıyor. Okeyliyor musun? Tamam gibi bir hareket yaptığında o zaman yaklaşıyor insanlara. Duymamasından dolayı örneğin siz evden çıkacağınız zaman ya da eve girdiğiniz zaman ya da o çok derin bir uyku halindeyken ona yemek vereceğiniz ya da su vereceğiniz bir zaman, uyanmasını istediğiniz bir zaman öncelikle ona çok çok nazik yaklaşmak gerekiyor. Çok derin bir uykudaysa hafif hafif böyle ona üfleyerek onu uyandırmak olabilir. Kokusu kuvvetli bir yiyeceği burnuna yaklaştırmak ve burnuna tutmak olabilir. Sağır köpekler sizin geleceğinizi ya da gideceğinizi duymadıkları için eğer görüş açısından çıkarsanız onları panikletmeden, sakin sakin, önceden yapacağınız şeylerin sinyalini vererek hareket etmek onlar için çok çok önemli. Mesela diyelim ki kontrolünüz dışında sizden çok uzaklaştı. Olabiliyor. Onun e, dürtülerini uyaracak kokular, işte kedi olabilir. Benek senaryosunda kuş oluyor bu. Çünkü bu cins maalesef kuş avında kullanılıyor ve pek çok sağırlık vakası bu cinslerde görülebiliyor. Çünkü acemi avcılar henüz köpek uzaklaşmadan ateş ettiklerinde kulakları bize göre çok daha hassas olduğu için kulak zarları patlayabiliyor ve zedelenebiliyor. Bu da kalıcı sağırlığa neden olabiliyor.
Genellikle de zaten sağır olma sebepleri eğer doğuştan değilse bu tarz beşeri sebeplerden meydana geliyor. Diyelim ki sizden uzaklaştı ve bir şekilde görüş açısından çıktınız. Ne yapabilirsiniz? Öncelikle sakin olmalısınız. Çünkü siz panik olduğunuz zaman ve insanları da panik ettiğiniz zaman eğer insanlar onun üzerine koşma eğilimine giderse yüzde doksan köpeğiniz kaçacaktır ve sizi bulmaya yönelik değil kendini kurtarmaya yönelik hareket edecektir. Şu an mesela gitti, uzaklaştı. Yemek kokularına gitti. Gayet sakinim. Beden dili öğrendik. Çok basit gel ve otur komutlarını çok basit eğitimlerle öğrettim ve ilk günden beri bunları uyguluyor. Ama tabii ki de hani işlek caddelerde dediğim gibi arabaların geçtiği işlek ve herhangi bir tehlike, bir takım tehlikelerin gelebileceği senaryolarda da mümkün olduğunca tasmasını açmamaya çalışıyorum. Benle iletişimi şöyle yumuş dokunuşlarla sağlıyor ama kendi içinde bir iletişim dili var Benek'in. Çünkü aynı işitme engelli insanlarda gördüğümüz gibi aslında kendi seslerini duyamadıkları için böyle normal bir havlama gibi değil ama daha çok böyle uluma gibi ya da işte çok sesli su içme, sesli yemek yeme gibi eğilimleri var. Sağır olmasından kaynaklı kulaklarının özel bir bakımı yok esasında ama uzun kulaklı köpeklerde, uzun kulaklı ve sarkık köpeklerde genel olarak yapılması gereken bazı şeyler var. Belli periyodik aralıklarla, tüm veterinerlerden bulabileceğiniz basit solüsyonlarla, pamukla, periyodik aralıklarla kulaklarının temizlenmesi gerekiyor. Bu sağır olmasıyla alakalı bir şey değil aslında. Bu bütün köpeklerin bakımı için geçerli. Seterler ve kukurlar özelinde şöyle komik bir şey var. Ee, kulaklarının ara ara hava alması gerekiyor. Neden hava alması gerekiyor? Kir birikip duymasını engelleyecek ya da onu rahatsız edecek ya da sonrasında enfeksiyona dönüşecek şeylerden kaçınmak için tabii ki köpeğiniz usluysa ve çıkarmaya çalışmıyorsa ayda bir kere böyle kulaklarını havalandırmak <laughs> gerekebiliyor. Bunu böyle toplayabilirsiniz. Tehlikeleri sezinleyebiliyor mu? Tabii ki hissiyat olarak titreşimleri. Şimdi mesela kapı çarptığı zaman böyle bam diye o kapının çarpma sesini tabii ki hissedebiliyor. Ya da yerde böyle pat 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 biri yürüdüğü zaman o titreşimden, yerin titreşiminden özellikle yerdeyse bunları anlayabiliyor. Hani uzaktan sesle kendini te- belli edebilecek tehlikeleri maalesef sezinleyemiyor. Dolayısıyla bunun önüne de nasıl geçebiliriz? Ekstra dikkatli olarak. Bahsettiğim gibi biz onun sadece sahibi değiliz sağır bir köpeğin. Aynı zamanda onun kulaklarıyız. Onu e, dışarıdaki tehlikelere karşı koruyabilecek bir insanız. E, dolayısıyla sağır köpek sahiplerinin kesinlikle buna ekstra dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki istisnalar olabilir ama benim gördüğüm kadarıyla ve benim deneyimlediğim kadarıyla Sağır köpekler daha çok sahiplerine bağımlı e, oluyorlar. Dolayısıyla hani her köpekle oynama eğiliminde olmuyorlar ama sevdikleri bazı köpekler oluyor ve hani insan seçer gibi bayağı kendilerine arkadaş seçiyorlar ve onlarla oynay- oynayabiliyorlar. Benek daha insan bağımlısı bir köpek olduğu için genellikle hayvanlarla oynama eğilimine çok girmiyor. Bu yaşıyla da çok alakalı değil. Geldiğinden beri böyleydi. İnsanlar öncelikle tabii ki hikayesini duyunca çok etkileniyorlar çünkü etkileyici bir hikayesi var. Ama birçok insan da anlamıyor sağır olduğunu. Fakat bazen sağır olmasından kaynaklı etraftaki seslerin ne olduğunu analiz edemiyor ve havlayarak tepki veriyor. Aslında o sırada ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Bazı insanlar tabii ki bundan çekiniyorlar ama genel olarak e, insanlara karşı çok yakın olduğu için hani böyle köpek sevmeyen ve ya da köpekten korkan bir sürü insan aslında Benek'le köpeğe alıştı ve köpekleri çok sevdi. Çünkü temas bağımlısı olmasının bunda çok büyük bir etkisi var. Hayvanlarla temas e, bir takım terapilerde de kullanılan e, bir metot. Dolayısıyla böyle düşünsenize, bir kafede oturuyorsunuz, bir anda şöyle bir, bir şey kafasını kucağınıza koyuyor. Tabii ki de buna duyarsız kalabilen ya da bundan rahatsız olan insan sayısı çok az. Genel olarak sağır olması insanlarda bir merak uyandırıyor. Bakımı konusunda bir merak uyandırıyor. Çok sorular alıyorum hani sağır bir köpek sahibi olmanın zorlukları hakkında. Ama onlara hep şunu söylüyorum. Bir hayvan sahiplenmeyi planlıyorsanız, bir hayvan sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu konuda engelli hayvanlara öncelik vermek kesinlikle benim çok önerdiğim bir şey. Çünkü hem kendi kişisel gelişiminiz açısından hem daha da muhtaç olan bir canlıyı kurtarmış olmak açısından kesinlikle ve kesinlikle engelli canlara öncelik vermemiz gerektiğini düşünüyorum. İşitme engelli olduğunuzu öğrendiğiniz bir köpek görüyorsunuz. Özellikle de bu kadar tatlışko bir şeyse, kendinize hakim olamıyorsanız, direkt konuya böyle mıncık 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 yaparak girmek istiyorsanız size çok hak veririm öncelikle. Ama işitme engelli hayvanlarda bu konuya bir tık daha böyle bir hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Neden göstermemiz gerekiyor? Çünkü normal şartlarda tabii ki burunları koku alıyor. Tabii ki o sizin ona yaklaştığınızın bilincinde ama herhangi bir engeli olmayan hayvanların davranışlarını daha kolay öngörebiliyorsunuz. Önceden ne yapacağını kestirebiliyorsunuz. Size yaklaştığında size karşı sevgi dolu mu, mutlu mu ya da sinirli mi ya da öfkeli mi geldiğini işitme engelli hayvanlara nazaran daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ancak e, işitme engelli olduğunu bildiğiniz hayvanlara bir tık daha böyle kibar ve nazik, öncelikle ondan daha düşük bir hizada kendinizi koklatarak, ona zarar vermeyeceğinizi ona hissettirmeye çalışarak, böyle direkt hani böyle vur diye değil <laughs> ama böyle minik minik, yavaş yavaş, tatlı tatlı, daha çok onun size gelmesini bekleyerek yanaşmak bence en doğrusu.